Ritmik Saymalar Treni iki yarışmamız başlıyor. Şimdi oyunumuz Ritmik Saymalar Treni ama biliyorsunuz bu sıralama turnuva sıralaması. Çünkü Ritmik Saymalar oyunumuzda on beş kişi oynayabiliyor. otuz kişi olduğumuz için, yaklaşık otuz kişi olduğumuz için bunların yarısını elememiz gerekiyor. Bu şekilde çarpım tablosu turnuvası yaparak önce bir ön eleme yapacağız. Ondan sonra kalan kişilerle beraber Ritmik Saymalar Treni'ne başlayacağız. Evet, ilk sorumuz geliyor. beş kere dört.
Yirmi.
Evet, Süleyman oturuyorsun. Süleyman deyince aklıma Çağatay geldi.
Tamam.
Çağatay nasıl şaşırmıştın öyle? İzledikçe gülüyorum. Kanın vücuttaki her noktaya ulaşmasını sağlayan, kanın izlediği yol... Ne?
Damar.
Evet, Süleyman söyledi önce. Peki, soruyorum. dokuz kere altı.
Elli dört.
Evet. Ceyda tişörtünde Friday gülüyor, Monday ağlıyor, Pazartesi ağlıyor, Cuma gülüyor. Okulu sevmiyor musun yoksa?
Yo, seviyorum.
Peki, sorumuz gelsin bakalım. yedi kere yedi.
kırk dokuz.
Evet. Boran, geçen Cumhuriyet Bayramı töreninde koşarak yanıma geldin ve dedin ki öğretmenim beni tanıyorlar dedin. Gerçekten tanıdılar seni, öyle mi?
Fevzi Çakmak İlkokulu.
Peki sana ne sordular?
Sen Morasın, Çağatay burada mı dediler.
Çağatay'ı sordular. Çağatay bak seni sormuşlar Cumhuriyet Meydanı'ndaki törende. Peki sorumuz gelsin bakalım. yedi kere dokuz.
altmış üç.
Evet. altı kere yedi.
altmış yedi. kırk iki.
Evet. beş kere dokuz.
kırk beş.
Evet. üç kere sekiz.
yirmi bir, yirmi dört.
Evet. Eren, bu, bu sırada senin fan club'ını kuracaklarmış. Hayran sayfanı, öyle duydum ben. Yorum yapmayacak mısın bu konu hakkında?
Öğretmenim çok utanıyorum.
Çok utanıyorsun. Peki. Soruyorum. beş kere sekiz.
kırk beş, kırk.
Evet. altı kere dört.
yirmi dört.
Evet, Fatma bildi. üç kere sekiz.
yirmi dört, yirmi dört.
Evet.
üç kere altı.
Üç kere altı, altı, dokuz, altı, altı, on iki, on sekiz, on sekiz.
Evet. Ne oluyor Efecan? Zeynep, bu aralar sana da çok yorum geliyor. Seni de çok seviyorlar. Evet, sorumuz gelsin bakalım. Çocuklar, elememizi yapıyoruz. sekiz kere altı.
elli altı, kırk iki, kırk. Neydi öğretmenim?
Öyle unutursun işte.
otuz sekiz, kırk iki.
Se- dur dur dur. sekiz kere altı.
sekiz, on altı, yirmi dört. kırk, kırk sekiz.
Evet, bildin. iki kere yedi.
on dört.
Evet. Evet. Oyunumuz devam ediyor. üç kere dokuz.
yirmi yedi.
Evet. dört kere sekiz.
on iki.
dört kere sekiz. dört kere sekiz.
on altı.
Evet, başka bir soru soracağım çünkü arkadan cevaplar geliyor. Ben duyuyorum buradan. Başka bir soru soralım. yedi kere dört.
yirmi beş.
Efendim?
yirmi beş. yirmi dokuz.
Hayır. yirmi dokuz diye bir sonuç mu var Ömer?
Ay yok. yirmi sekiz.
Evet. Peki, gördüğünüz gibi yine başa döndük ve bu grup şimdi...
Öğretmenim ben yenersem
Hayır hayır, bu grup artık ritmik saymalar trenine kaldı ve yerimize geçiyoruz. Ritmik saymalar treni oyunumuzda ön elemeyi yaptık ve kalan bu on beş arkadaşımızla beraber oyun oynamaya başlayacağız. Böylece neden bazılarının oynayıp neden bazılarının oturduğunu da göstermiş olduk video çekerek. Peki, oyunumuz başlasın. Hemen söylüyorsunuz ve arkaya geçiyorsunuz. Üçer üçer. Üç.
altı, dokuz, on iki, on, on beş,
Evet.
yirmi dört,
Hayır, on sekiz olacaktı. Evet çocuklar, arka tarafa bu taraftan geçin. Aleyna, bu taraftan geçerseniz daha kolay olur sizin için. Peki. İkişer ikişer. iki.
dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört,
on dört, biraz hızlı çembere geliyoruz.
on altı, on sekiz, yirmi, yirmi dört,
Evet. Hayır, yirmi iki idi. Evet. Naz.
Dörder dörder. Dört.
sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk iki.
Hayır. kırk dört olacaktı Fevzi. Evet, sıramız hemen arkasına geçsin. Çocuklar arkaya doğru uzanıyoruz. Arkaya, biraz daha arkaya. Evet. Peki. Beşer beşer. Beş. Kaç? Hayır, beş on diyecektin, olmadı Rümeysa. Gel. Çocuklar şöyle arkaya uzanalım. Evet. Evet, aynı birinci oyundaki gibi. Peki. Çağatay. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Biz bu çarpım tablosu turnuvasını yapıyoruz, oyunu yapıyoruz ama tabii ki izleyenler bunu bilmiyor. Biz sonuçta çarpım tablosunu ezberlemedik. İlk başta bu ritmik saymaları çalıştık. Ritmik saymalardan sonra pratikleşmek için bu oyunu oynamaya başladık. Aslında burada bir rekabet yok. Tamamen öğrenme amaçlı biz bu oyunu oynuyoruz. Zaten öğrencilerimiz de bunun farkında. Değil mi çocuklar? Evet, biz çarpım tablosundan önce ne yapmıştık? Ritmik saymalar. Evet, ritmik saymaları öğrendik. Ondan sonra pratikleşmek için böyle bir oyun bulduk. Aslında yarışma gibi görünse de bu bir yarışma değil, tamamen pratikleşme. Aynı gün diğer öğrenci mesela e, oyunda kaybeden öğrenci ertesi gün geliyor, çalışarak çok daha iyi bir şekilde oyuna başlıyor. Bunu da buradan söyleyelim çünkü bazı yorumlarda deniliyor ki neden çarpım, bizim öğretmen işte çarpım tablosunu vermiyor, ritmik saymaları veriyor diye. Doğru, doğrusu odur zaten, biz de öyle yaptık. Bunu da buradan bildirelim. Bir de bu arada şunu da söyleyelim. Sınıfımıza ziyaretçi gelmek isteyenler varmış İstanbul'da bulunup. Haberiniz var mı bundan?
Evet.
Sizinle tanışmak isteyenler böyle bir durumda olabilirmiş. Bu arada geçen sene bize bir mesaj atmıştı Esenler'de pizzacı biri. Markasını vermiyoruz, susuyoruz. Ona da buradan selam yollayalım. Bizim pizzalar hala gelmedi. Herhalde İtalya'dan getiriyor pizzaları. Değil mi Boran? Peki. Bu kadar konuşmadan sonra altı diyelim.
on iki, on altı,
Evet. Hayır, on sekiz olacaktı. on sekizden devam edelim Fatma. on sekiz. Altışar altışar. Evet, yirmi dört.
otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış,
Evet, altmıştan sonra.
altmış altı,
Evet, yedişer yedişer Eren, e, Emir. Yedişer. on dört.
yirmi beş, Yirmi sekiz. Otuz iki.
Hayır, yirmi sekizden sonra ne oluyordu?
Beş.
otuz beş. Evet Boran. Arkaya doğru çocuklar. Arkaya doğru. Oyunu oynamaya oynamaya unutmuşsunuz. Peki Naz. Şimdi kaçlara geldik?
Sekiz.
sekiz.
On altı. Yirmi dört. Otuz iki. Kırk. Kırk sekiz. Elli altı. Altmış üç.
Hayır, altmış dörttü Semih. Oturuyorsun maalesef. Evet Emir. Çocuklar arkaya dümdüz olalım. Dümdüz. Unutmayalım oyunumuzu. Dümdüz. Hadi daha düz. Peki Emir. Kaçlara geldik?
Dokuz.
dokuz.
On sekiz. Yirmi yedi. Otuz altı. Kırk beş. Elli dört. Altmış üç. Yetmiş iki. Seksen bir. Doksan. Doksan dokuz.
Evet. Şimdi ortalardan söyleyeceğim ve sayın diyeceğim. yirmi dörtten üçer üçer say bakalım.
Yirmi yedi. Otuz. Otuz üç. Otuz altı. Otuz dokuz. Kırk iki.
Evet.
Kırk beş. Kırk sekiz. Kırk sekiz. Kırk elli bir.
Evet.
Elli dört.
Evet. Dur.
Yedi.
Dur, dur. Sen de durdurdum. Peki şimdi altışar altışar on sekiz.
Yirmi dört.
Evet.
Otuz. Otuz altı. Kırk iki. Kırk sekiz. Elli dört. Altmış. Altmış altı. Yetmiş iki. Yetmiş sekiz.
Evet.
Bunu kaçar kaçar.
Altışar altışar.
Sekiz.
beş, dört.
Seksen altı.
Hayır, seksen dörttü. yetmiş sekiz, altı daha seksen dört. Evet. Devam edelim. <clears throat> Üçer üçer.
Evet.
Üçer üçer.
Evet.
Ve kaç diyelim? yirmi yedi.
Otuz. Otuz üç. Otuz altı. Otuz dokuz. Kırk iki. Kırk beş. Kırk sekiz. Elli bir. Elli dört. Elli yedi. Altmış. Altmış üç. Altmış altı. Altmış altmış dokuz. Yetmiş iki. Yirmi beş. Yetmiş beş. Yetmiş yetmiş sekiz. Yetmiş sekiz. Seksen bir. Seksen dört. Seksen yedi. Ee, doksan. Doksan üç. Doksan altı. Doksan dokuz.
Evet. Peki ikişer ikişer, biraz daha zorlaştıralım işleri. İkişer ikişer yirmi bir.
Kaç?
yirmi bir. İkişer ikişer.
Yirmi üç. Yirmi beş.
Yirmi yedi. Yirmi dokuz. Otuz bir. Otuz üç. Otuz beş. Otuz yedi. Otuz dokuz. Kırk bir. Kırk üç. Kırk üç.
Dur. Ceyda'ya tamam, sen geçtin. Evet Ceyda. Bu arada fanların çok seviyorlar seni ya. Niye bu kadar seviyorlar anlamıyorum. Bu Ceyda'nın böyle masum durduğuna bakmayın. Normalde teneffüs çaldığı zaman öğretmenler odasına kadar peşimden gelip benim başımı şişiriyor. Değil mi Ceyda?
Evet. Ya öğretmenim aşk olsun ama ya.
Peki. Ceyda sana kaç diyelim?
Altı.
Altışar altışar on iki.
Altı mı siz mi dediniz?
on ikiyi ben dedim. on iki.
On sekiz.
Evet.
Yirmi dört. Otuz. Otuz altı. Kırk iki. Kırk sekiz. Elli dört. Altmış. Altmış altı. Yetmiş iki. Yetmiş sekiz. Sekiz. Altmış dört.
Dur, yetmiş sekiz dedik, altmış dört dedin.
Seksen dört.
Peki. Yalnız ben bu grubu hiç eleyemiyorum ya. Bu sınav...
Evet, birinci olsun.
Son sınavdan kaç aldın Çağatay?
Son sınav seksen, seksen, seksen beş.
Beş.
seksen beş. Neden doksan beş olmuyor?
Ben de.
Hı?
Ben
Bu arada soruyorlar işte bu derslerde başarılı, yarışmalarda başarılı olan öğrenciler derslerde de başarılı mı diye.
yüz aldım.
E tabii ki yani başarılı olmazsa yarışmada da başarılı olmaz değil mi? Sizi nasıl eleyeceğiz bilemiyorum. Peki on dört. Yedişer yedişer.
On sekiz.
Hayır, yirmi bir. yirmi bir. Çağatay'ı eledik. Peki Çağatay. dört, yedişer yedişer yirmi sekiz.
Otuz beş. Kırk iki.
Evet.
Kırk dokuz.
beş, dört, üç, iki.
Elli altı.
Bildi ya. <laughs> Evet.
Altmış yedi. Yetmiş.
Evet.
Yetmiş yedi.
Evet.
Seksen üç, seksen dört.
Evet, parmakla mı sayıyoruz?
Ben sayıyorum. Doksan.
doksan değil, doksan bir.
Değil. Aynen.
Değil mi? Evet, doksan bir olacaktı. Hele şükür beş kişi indirdik. Şöyle tam arkaya geçelim. Arkaya, arkaya, arkaya.
Kaç harf?
Ceyda ne yapacağız? Eleyemiyoruz bir türlü.
Dört.
Hı? Peki.
Asla.
Sekizer sekizer otuz iki.
Otuz üç.
kırk.
Evet.
kırk sekiz. elli altı. Bir dakika. Kaça?
beş, dört, üç, iki.
altmış üç. altmış dört.
Hayır, altmış üç dedin, altmış dört olacaktı. sekizer sekizer elli altı, sonra kaç gelir? altmış dört. Evet. Geçen ritmik saymalar finalistimiz Boran, yenişemeyen Boran'ı eledik.
Ama değilim ya.
Hayır, önce altmış üç dedin.
Ama yetenekli
Peki, devam edelim Necmi. dokuzar dokuzar on sekiz.
yirmi yedi. otuz altı. kırk beş. elli altı.
Dur, elli altı dedin, elli altı dedin, evet. Oh, hele şükür üç kişi bırakabildik. Necmi, son sınavda kaç aldın?
doksan beş.
Aferin, yarınki sınavda ne yapacaksın?
yüz altı.
Hadi bakalım. Bak burada arkanda iddialı rakipler var. Ceyda, sen kaç alacaksın? Ceyda çok heyecanlı, cevap bile veremiyor. Aleyna, sen kaç aldın son sınavda?
Neydi? doksan iki.
Diğer, yarınki sınav bayağı zor, ben söyleyeyim. Benden söylemesi. Peki, heyecanınız yatıştı mı?
Evet.
Hadi bakalım. Altışar altışar on iki.
on sekiz. yirmi dört. otuz. otuz altı. kırk iki. kırk iki mi?
Beş, dört.
kırk sekiz.
Tüh.
elli dört. elli dört. sekizer sekizer
Altışar altışardı. Ben öyle hatırlıyorum. Hayır, altmıştı, Ceyda'yı yolladık. Peki şimdi bir sen bir sen. Evet, yine aynı finalistimiz Efe Necmi. Bu sefer yanında Boran yok. Üzgün Boran. Onun yerine yanına Aleyna var. Peki Necmi. Beni uğraştırmayın da biriniz elenin artık. Necmi, yedişer yedişer yirmi sekizden başla.
otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış dört.
Hayır, altmış üçtü ve şampiyonumuz Aleyna. Aleyna, sana küçük bir sürprizim var çekimden sonra. Hayırdır Ceyda? Oo, Ceyda kutlamaya geldi. Peki Aleyna, sana küçük bir hediyem olacak. Bir dahaki yarışmada daha iyi hazırlanıp tekrar görüşmek dileğiyle. Dur Semih, bu arada sana da bir şey diyeceğim. Sana biri bir yorum yapmış, çok güldüm. Sen hani meydan okuma, geçen yarışmada meydan okumada Ceyda'ya meydan okumuştun. Demişler koca yürekli Semih gitti Ceyda'ya meydan okudu diye. Buradan sana da onu ileteyim. Peki alkışlıyoruz Aleyna'yı.
Bugün çarşamba günü serbest kıyafetler.